Kabine revizyonuyla on dört bakan değişecek iddiası. Kabine değişikliği iddiası gündemi bir kere daha sarstı. Ünlü gazeteci Can Ataklı tarafından yapılan açıklamayla kabine revizyonuyla on dört bakanın değişeceği iddia edildi. Yeni kabine listesinde kimler var, değişen bakanlar kimler, hangi bakanlar değişiyor, görevden alınacak bakanlar kimler? Kabine revizyonu son günlerin en sık konuşulan gündem maddeleri arasındaki yerini korumaya devam ederken konu hakkında yeni bir iddia da ünlü yazar Can Ataklı'dan geldi. Can Ataklı yapmış olduğu açıklamasında kabine revizyonuyla on dört bakanın koltuğu bırakacağını iddia ederken bu bakanların kim olduklarını ve yerlerine gelecek olan isimleri de açıkladı. Özel bir televizyon kanalında yayımlanan Gün Başlıyor isimli programda açıklama yapan gazeteci Can Ataklı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından bugün İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun görevden alınarak kabine revizyonu yapılacağını iddia etti.